Ben zaten korkma söyleyeyim.
He?
Yok benim keçiler gelince ben döverim bile.
Yok yok.
Ağzını açıp bir şey demez ne be.
He.
Hadi kız gücün yeter mi Sema?
Vallahi basıyorum tokadı hiç dinlemem.
Aynen o korkacaklar.
Yemin ederim bak.
Senden korksunlar evet doğru diyorsun.
Eğer keçilerim gelsin basarım tokadı. Hiç ağzını açıp da bir kelime.
Aynen öyle.
Küçük zaten işten eve, evden işe. Bir yere gitmez o.
Evet Filiz.
O ne dışa çıkar ne başa çıkar.
Küçük mü?
Te.
O mağaza daha bir sessiz değil mi Sema?
40 bin kere maşallah iç ne içkisi vardır ne sıçkısı.
Ay maş.
Bir gelsin hemen telefon açar.
Arkadaş, köylümüz
Değil mi?
10 kere
Değil mi?
arkadaş.
anne ben şuradayım bir saat sonra gel.
Filiz.
Aferin.
Vereyim. Arkadaşı da aldık, gezmeye gidiyoruz.
Bayram 2-3 günde bir arıyorum sen bayramı. Ya şimdi ne geceleri.
Beyin de gitmiş
Ama akşamlar orada oturuyor ya, aklıma geliyor ya.
Ay.
He.
Diyorum arayayım da bunu oyalayayım. 2-3 günde bir arıyorum. Ne yap?
Sema, senin için korkusuz bayan diyorlar bak burada. <laughs> Arkadaşlar yazıyor da korkusuz bayan diye yazmış, yazdılar buraya.
Evet, benim bacım.
Biraz duydular da senin dediklerini.
Korkusuz bacım tabii benim. Allah Allah.
Öyle yapacak bir şey yok.
Sağ ol Filiz.
Öyle olmasaydı şimdi bu hale gelen bilirdi Filiz.
Oo.
Evet evet.
Hadi bakalım nerelere su içerdik.
Çok haklısın. Gerçekten.
Senelerdir erkek gibi çalıştım.
Aynen.
Ama nasip olursa yılbaşından sonra emekli olacaksın inşallah, değil mi?
Çocuğuma gene başında durdum. Ocak son nebi.
Ay maşallah.
İyi, iyi. Sevindim ona.
Çok güzel.
Sevindim inşallah.
Hak ettin ama Allah tamamını erdirsin Sema gerçekten.
Amin inşallah.
Kimse kimseye bir şey yapmaz.
İnşallah inşallah nasip olur.
Ettiyse, ne diyeyim?
Emek, emek verdin.
Genca hoş geldin.
Emek vermeyince yemek olmaz ama.
Gezmeye gidiyoruz Gence. Genca.
Emek verdin sen.
İrem değil miydi acaba? İrem sen değil misin? Gence.
İşte adam kağıtlarını verdi öldü ne bileyim.
Allah muhafaza ya.
Hangisi?
Allah Allah tamamını erdirsin.
Vardı. İyi küçük bize dahil ya.
Hamit öldü mü kız?